Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım. Efendim herkese merhabalar. Efendim Kim Korkar Ölçmeden isimli video serimizin quizlerini çekmeyi sürdürüyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bugün ise yine ölçme ile ilgili devam edeceğiz. Birimlerin özelliklerindeyiz. Sevgili arkadaşlar, ölçmelerde malumunuz birimler kullanıyoruz. Ve birimler de bazı özellikleri taşısın istiyoruz. Örneğin birinci özelliği birimlerin taşıması gereken birinci özelliği eşit olması. Yani bana eşit sonuçlar vermeli. Yani ölçme aracı üzerindeki her bir parça ya da bir birimler birbirine eşit olacak ve değişmez olacak. Yani aynı şeyi almamız gerekiyor. Aynı miktarda alabilmemizi sağlayan birim kullanmamız gerekiyor. Örneğin 3 metre kumaş deyince mi herkes eşit uzunlukta kumaş alır? Yoksa 3 karış kumaş deyince mi? Benim karışıma bakın. Bir başkasının benden karışı daha büyüktür ya da daha küçüktür. Dolayısıyla 3 metre kumaş deyince sevgili arkadaşlar herkes eşit uzunlukta kumaş alır. Ancak 3 karış kumaş deyince herkes sevgili arkadaşlar karışına göre alır. Dolayısıyla eşit uzunlukta kumaş almaz. Dolayısıyla biz o zaman uzunlukta metreyi tercih etmemiz gerekiyor. Peki ağırlık ölçeceğiz. Ne yapalım? 1 kilo domates deyince mi herkes eşit ağırlıkta domates alır? Yoksa bir avuç domates deyince mi? Herkesin avucu birbirinden farklı sevgili arkadaşlar. Bir avuç bir başkasına göre değişecektir avucunun büyüklüğüne göre. Ancak 1 kilo domates deyince herkes eşit ağırlıkta domates alacaktır. O zaman biz uzunlukta metreyi kullanalım bana eşit miktarda sonuç vermesi için. Ağırlık ölçerken de kilogramı kullanırım eşit ağırlıkta sevgili arkadaşlar herhangi bir şey alabilmem için. Peki yine bir hacim alacağım, bir süt alacağım. 3 litre süt deyince mi herkes eşit hacimde süt alır yoksa 3 kap süt deyince mi? Tabii ki 3 litre deyince değil mi sevgili arkadaşlar? Adam getirir kocaman kabı, öbürü de küçük bir kap getirir. O zaman eşit hacimde, eşit miktarda süt almayız. Ama 3 litre deyince herkes eşit hacimde, eşit miktarda süt alır. 3 saate kadar demek mi eşit miktarda zamanı gösterir? 3 vakti kadar mı yine fallarda olduğu gibi? Peki bu 3 vakit 3 gün mü, 3 ay mı, 3 yıl mı, 3-10 yıl mı, 300 yıl mı? Hiçbir zaman bilemeyiz sevgili arkadaşlar. Ama 3 saat bir yerde bekliyorsanız ya da 3 saate kadar gelirim diyorsa biri, herkes aynı anda 180 dakika içerisinde sizin geleceğinizi düşünür. O zaman Uzunluk ölçerken karış yerine metre kullanmak, ağırlık ölçerken avuç yerine kilo kullanmak, efendim hacim ölçerken kap yerine litre kullanmak ya da zaman ölçerken vakit yerine saat kullanmak eşit sonuçlar verecektir. Dolayısıyla eşitlik özelliği bu. Gelelim genelliğe. Sevgili arkadaşlar, biz diyoruz ki bir birim kullanıyorsan mümkün olduğu kadar evrensel olsun ve aynı amaç için kullanılsın. Aynı şekilde anlaşılsın. Yani dünyada daha çok kullanılan birimi, daha çok tercih edilen birimi kullanalım ki evrensel ölçümler yapalım. Uluslararası camiada yanlış anlaşılmayalım. Örneğin, şimdi metre uzunluk ölçerken metre genel bir birimdir. Yani dünyada şu an belki 220 ülkenin 180 tanesi, belki de 200 tanesi metre kullanıyor ama endaze eski bir birim. Osmanlı zamanında falan kullanılıyordu. Şu an dünyada endazeyi kullanan bilmiyorum var mı? Çok az bir ülke vardır. Ama şu an çoğunluk ne kullanıyor dünyada? Dikkat, genelden kastımız büyük çoğunluğun, ülkelerin çoğunluğunu, yani dünya genelinde, dünya çapında hangisi kullanılıyor o özelliği ölçmek için ona bakıyoruz. Örneğin dünya çapında şu an sevgili arkadaşlar uzunluk ölçerken metre kullanıyoruz. Endaze kullanmıyoruz. Endaze eski bir birim. Şu an kullanılmıyor. Genel değil. Dünya genelinde kullanılmıyor. Türkçesi bu. Sevgili arkadaşlar, ağırlık ölçerken kilogram dünya genelinde kullanılan bir birim ama okka dünya genelinde kullanılmıyor. Zaman ya da takvim ölçeceğiz sevgili arkadaşlar. Yani takvimi belirleyeceğiz. Şey kullanılıyor, miladi takvim, hani Hazreti İsa'nın doğumuyla başlıyordu. Yani takvim ölçümlerde kullanılan sıfırlarda, bağıl sıfırlarda hatırlayalım. Bir de hicri takvim var. Dünyada sanırım 170, 180, 170 ülkeden fazlası miladi takvimi kullanıyor. 15 ya da 20 ülke diye hatırlıyorum hicri takvimi kullanıyor. Biz ne demiştik? Dünyada daha çok hangi birim kullanılıyorsa o şeyi ölçerken onu tercih edelim ki uluslararası camiada ya da ülke dışına çıktığımız zaman herkesin kullandığı birimi kullanalım, doğru anlaşılalım. O zaman ne kullanacağız? Miladi takvimi kullanacağız. Hani Cumhuriyet döneminde de dünyaya ve çağa ayak uydurabilmek için hani ölçü birimlerinde, uzunluk ölçülerinde, ağırlık ölçülerinde yapılan değişikliğin temel amacı da dünyaya ayak uydurmaktı. Evet, son bir özelliğimiz daha var birimimizin. O da kullanışlı olsun sevgili arkadaşlar. Kullanış derken uzunluk ölçerken kilogram yerine metre değil. Onu unutmayalım. Kullanışlı kastımız diyoruz ki metrenin ya da herhangi bir şeyin katları var ve ölçülecek özelliğin de büyüklüğü var. Büyük bir birim, büyük bir parça ölçüyorsan o birimin az kat ya da üst katlarını kullan. Yani her birimin katları vardır sevgili arkadaşlar. Örneğin ne var? Uzunluk ölçerken kilometre var sevgili arkadaşlar. Hektometre var, dekametre var, metre var, santimetre mi vardı? Santimetre mi var? Yok, desimetre var ya da buraya katılıyor santimetre mi?
Desimetre mi? Burayı affedin beni <laughs> sevgili arkadaşlar, burayı hatırlayamadım. Ya da şurada desimetre herhalde. Santimetre var, milimetre var. Sen şimdi yol ölçeceksen, Ankara ile Adana arasını ölçeceksen kilometre kullan sevgili arkadaşlar. Düşünsene. Ankara ile Adana arasına çıktın. İlk tabelada yazıyor Ankara bilmem ne trilyon, bilmem ne milyar, bilmem ne milyon milimetre. Geri dönersin ya. <laughs> Ya herhalde ulaşılamayacağını düşünürsün. <clears throat> Ama evimizin etrafına bir tel alacaksak bunun büyüklüğüne uygun katlardan metre buna uygun olur. Sevgili arkadaşlar, kalem ölçeceksek, şu kalemin boyunu ölçeceksek santimetre uygun olur. Saz teli ölçeceksek sevgili arkadaşlar milimetre uygun olur. Kullanışlıktan kastımız, tekrar edelim, ölçülecek özelliğin yani büyüklüğüne uygun o birimin katlarını kullanacağız. Az katlarını ya da üst katlarını kullanacağız. Örneğin yol ölçerken kilometre kullanmamız daha kullanışlı. Çünkü yol uzun, kilometre daha uzun üst kat. Duvar uzunluğunu ölçerken milimetre kullanmamız gerekiyor. Saz telini ölçerken, pardon, duvar uzunluğunu ölçerken metre, saz uzunluğunu ölçerken şu saz teli var ya incecik milimetre kullanacağız. Örneğin odunda neyi kullanacağız? Odunda tonu kullanacağız. Altında gramı kullanacağız. İlaç dozu var ya, orada miligram kullanacağız. Düşünün. Bir teyzemiz altın alacak olsun. Çocuğunu evlendirecek falan, gitti şeye, kuyumcuya. Dedi ki yavrum dedi şu bileziği tart bakalım ne kadar geliyor dedi. Bizim teyzemiz şey yapsa, oradaki tezgahtar teyzemize, teyzeciğim bu 0 tam 10 binde 3 ton geliyor dese o bilezik olmaz değil mi? Olmaz. Oradaki uygun kullanışlı birim gramdır sevgili arkadaşlar. İşte odunu tonla ölçmek, altını gramla ölçmek, ilaç dozunu miligramla ölçmek sevgili arkadaşlar daha kullanışlı sonuçlar verecektir. Hadi 3 tane soru çözelim. Ondan sonra da ölçme türlerine geçelim. Buyursunlar. Aşağıdakilerden hangisinde birimlerin eşitlik ilkesi işe koşulmuştur? Dikkat, eşitlik. Hicri takvim yerine miladi takvim kullanmak genellikti. Unutmayın, genellik, genellik. Hicri takvim çok az ülkede kullanılıyor. Miladi takvim dünya genelinde daha çok kullanılıyor. Daha genel bir birim. Dolayısıyla hicri takvim yerine miladi takvimi tercih etmek genellik özelliği. Ankara İstanbul arasını ölçerken kilometre kullanmak kullanışlılıktı sevgili arkadaşlar. Kullanışlılık ya da kullanışlık. Çünkü Ankara İstanbul arası daha uzun bir değişken. Dolayısıyla o uzunluk katlarından kilometre buna daha uygun. Biz eşitliği arıyoruz. Evin etrafına tel alırken metreden faydalanmak yine kullanışlılık sevgili arkadaşlar.
Çünkü evin etrafındaki o tel daha görece kısa, metre buna uygun. Patates alırken dikkat, avuç yerine kilogram. Ha, işte şöyle söylüyorum. Bir avuç deyince mi herkes eşit ağırlıkla patates alır, yoksa bir kilo deyince mi? İşte bu eşitlik özelliği sevgili arkadaşlar. Efendim, odun alırken okka yerine kilogramı tercih etmek, okka eskide kaldı. Şu an dünya genelinde kilogram tercih ediliyor. Bu da sevgili arkadaşlar birimlerin genellik özelliği. Dolayısıyla bir eşitlik özelliği avuç yerine kilogram. Buyurun. Şöyle getirelim. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri birimde genellik ilkesiyle ilgilidir? Dikkat! Altın alırken kilogram yerine gram kullanmak kullanışlılıktı sevgili arkadaşlar. Ne diyoruz? Bileziği tart diyoruz. O ne diyor bize? Şu kadar gram diyor. Kilo demiyor ya da 0 tam %4 kilo demiyor sevgili arkadaşlar. Kumaş alırken kulaç yerine metreyi tercih etmek eşitlikti. Çünkü bir kulaç deyince herkes eşit uzunlukta uzunluğu anlamaz sevgili arkadaşlar, ama metre deyince anlar. Yolun uzunluğunu ölçerken endaze yerine kilometreyi kullanmak. İşte sevgili arkadaşlar endaze çok eskilerde kaldı. Metre, yani bu da kilometrenin katı olduğu için kilometre kullanacağız. Dolayısıyla endaze eski bir bilim. Sevgili arkadaşlar kilometre günümüzde hani metre gibi düşünün, yani böyle hani kilometre deyince şaşırmayın. Metre hani dünya çapında uzunluk ölçülürken daha çok kullanılıyor. İşte bu bizi genellik özelliğine götürüyor sevgili arkadaşlar. Genellik. Yağ alırken kap yerine litreyi kullanmak ise bizi neye götürüyor? Eşitlik özelliğine götürüyor. Tekrar edelim. Bir kap hacimle bir litre hacim, yani şöyle diyelim. Bir kap yağ var bir yerde, bir de bir litre yağ var. Herkes eşit hacimde yağ alır litreyi kullanırsa, ama kap deyince kapın büyüklüğüne göre değişeceği için sevgili arkadaşlar eşit bir sonuç vermez. O zaman biz genellik özelliği hani eskiden kullanılan ama günümüzde kullanılmayan, dünyada daha çok yaygın olanı tercih etmeyi kastediyorduk. Dolayısıyla üçüncü olacak sevgili arkadaşlar. Buyurun. Hangisinde birimlerde kullanışlık ilkesine uygun bir örnek yok sevgili arkadaşlar? Kullanışlık, dikkat. Kitap uzunluğunu ölçerken santimetre kullanmak kullanışlık değil mi efendim? Hani kullanışlık derken ölçülecek değişkenin büyüklüğüne uygun birim. Yani bir kitap ne kadardır, bir kitap göstermeyeyim. Santimetre kullanım, oraya metre ya da kilometre kullanmaya gerek yok.
Düğün için bilezik alırken ton kullanılır mı efendim? Ton kullanılır mı efendim? Olur mu böyle bir şey? Kullanışla uygun değil bu. Ton olur mu? Tonla altın mı alıyorsun sevgili arkadaşlar? Bilezik alırken gram kullanacaksın. İstanbul Roma arasını ölçerken kilometre kullanacak, kullanışlılığa uygun. Çünkü çok uzun bir değişken bu sevgili arkadaşlar. Kilometre kullanmamız gerekiyor. Evin yüz ölçümünü ölçerken metrekare kullanacağız. Bu da yine kullanışlılığa uygun. Düşünsene benim evim 10.000'de 3 kilometre kare demiyoruz sevgili arkadaşlar. İlaç dozlarını belirlerken miligram kullanacağız. Bu da doğru. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla o zaman kullanışlılık ilkesine uygun olmayan örneğimiz Bursa'da düğün için bilezik alırken ton kullanılmaz, gram kullanılır sevgili arkadaşlar. Peki bir sonraki quizimiz ölçme türleri olacak. Quizde görüşmek üzere.